Yok, onu YouTube kendi koyuyor.
Hmm.
Belki ben de basmış olabilirim.
<laughs>
Yanlışlıkla da.
Şey, canlı yayın açtım çocuklar YouTube'dan, haberiniz olsun.
Şeyler.
Hı.
Ha, Instagram'dan bir şey açtım. Ama sakın şimdi açma.
Kimse görmez ki.
Ekrana çıkıyor farkında değilsen.
Ha. Evet. Erhan abinin yayını izliyor.
İzle bakalım. Şunu kapatalım.
Yayında girdi mi? Ha,
Girdi girdi YouTube'da.
geldim.
Aa, ne yaptık ya? Şunu da şey yapalım. Bir dakika çocuklar. Hadi be. Heh. Şunu büyütelim. Tamam.
Kamerayı kapattın.
Hangi kamera?
Abi.
Yok şey arka şey yaptım. Arkaya plan attım. Arka plan attım arkaya. Şimdi gelmiştir.
Hah, geldi geldi.
Hı. Onu düzenliyordum şimdi. Bak şimdi şeyde kusursuz bağlantı yazıyor. Bak görüyor musun? Orada. Yayınlarda öyle analizde. Akışın hah bak mükemmel diyor.
Sen
Bak görüyor musun?
sen ne yapacaksın abi şimdi?
Vaa. Ben mi? Açtım öylesine yayın ya. Oğlum ben sizi bekliyorum. Oyun açacağım dediniz.
Abi ne ama.
Uff, Nimoskum. Telefondan da bakarım ben buna.
Neye?
Kanka mükemmelmiş bu arada.
Evet.
Takip dedim mi?
Sen bileceksin. O senin bileceğin iş. Oğlum çok iyi arabalar var bu arada.
Mükemmel arabalar var.
Yunus sen araba mı almayı düşünüyorsun?
Evet.
Mesela.
Arabanın hası bunlar.
Mesela
GTR.
yok Mitsubishi. Evet.
Mutsu bir şey.
Ben yeni araba istemiyorum.
Şey mi? İkinci elden mi bahsediyorsun?
Ya İkinci elde değil ama. Şöyle düşün. Ben 2020 jenerasyonu veya öyle yeni jenerasyon araba sevmiyorum.
Oğlum sizin fiyatlardan haberiniz var mı?
Sevmiyorum şu arabalardan.
Abi bak ben ne diyorum sana. Biz alacak olsak alırız. Biz alırız yani.
Aa.
Bizde
O Evo 6 var bir tane, tamam mı?
Ha.
Adam 2,5 milyon TL.
Şey Mitsubishi'den bahsediyorsun.
Aynen, Mitsubishi Evo 6 var. İyi bir araba da değil bu arada.
Bak şey Discord'dan şey açacağım. Paylaşım açacağım. Ekran paylaşımı. Dur bir dakika.
Bak sana bir araba daha attım.
Göster bakayım.
Attım. Şeyler. Ne biliyor musun abi araba? Bir dakika ismine bakacağım.
Bir dakika, YouTube'da sesim gelip gidiyor. Şey kapalı, tamam. Ha siz mi açtınız oğlum YouTube?
Aa, bu arabanın aynısından Forza'da var.
Kendini gör. Kendine.
<laughs> Dur, Discord paylaşım açacağım.
Sen kimlerin kanalındasın? Takip ediyorsun Discord'da.
Ben mi? Discord'da hiç kimseyi takip etmiyorum. Bir tek siz vardınız, siz geldiniz.
Kendi kanalın mı?
Ha. Ya Discord'da da fazla bir ağırlık vermiyorum aslında.
Ya şöyle söyleyeyim abi. Discord genelde bizim kullandığımız bir şey.
Hmm.
Yani biz Discord'u çok kullanıyoruz.
Bence güzel.
Hatta bayağı kullanıyoruz ya biz.
Ben çıkmıyorum.
<laughs> Ben de hiç çıkmıyorum. Ben açık bırakıyorum ya.
Şimdi Yunus sen diyorsun ya araba maraba muhabbeti.
Artık
Sizin hiç para şeyden haberiniz var mı? Paralardan.
Yok.
abi bak, biz alacak olsak gerçekten alırız.
Var.
Ya
Var abi var.
Oğlum GTA ya.
Piyasadan haber var.
dalga geçmiyorsunuz değil mi benimle?
Yok.
Niye dalga geçelim abi? Biz alacak olsak şu an veririm, şu an alırım.
Hı. Oğlum madem araba muhabbeti düşünüyor.
Evo 9 alsana bana bir tane.
Bak araba muhabbeti düşünüyorsunuz. Geliştirin kendinizi, ekipmana yatırın. Yani daha nasıl bir akıp vereyim size?
Yok.
Ya benim hayalimdeki araba iki tane. Biri zaten Mercedes E300 kasa.
Hı.
Biri de bir tane Amerikan.
Amerikan hangisi ama?
Dodge Challenger olur, Ford Mustang olur, Chevrolet Camaro olur.
Peki diyelim aldın. Ne yapacaksın?
Evime götüreceğim abi, ne yapacağım?
Hayır, amaç ne?
Abi birini dışarıda tarlaya
Şey mi?
Bunlar.
Sermaye mi?
Hayır.
Ya.
Şey mi?
Benim eve.
Gezme amaçlı mı?
Hayır.
Hmm.
Benim sermaye.
Bir tanesi dursun, bir tanesini de işe giderken bir tanesini.
Niye motoru takılmıyorsunuz? Motor.
Ya abi ben motor sevmiyorum.
Ölüm çok, kaza çok. Ben çok motor seven bir kişiliğim ama
Kaza umurumda değil de.
en yakın akrabam ben ondan kaybettim.
Ben şimdi
Etlerini asfalttan spotlarla çıkardık. Yani düşün.
Vallahi bilmiyorum da
Ben motor sevmiyorum.
Ben de o yüzden motorla pek alakam yok. Dört çeker olsun, fıstık olsun yeter.
4 çeker değil lan. 6 çeker olacak. 2 çeker olacak. Abi benim amaç şey bu arada. Benim iki tane arabam olması lazım yani. Tek araba olmayacak öyle, yok öyle. Bir araba pist arabası, bir araba normal araba.
Bak benim de yayın açtım, bir bak.
Abi beynim bulandı. Açıp kapatıp durma be.
Ha dur lan, tutturamadım bir türlü ya. Geldi mi yayın? Ha
Gelmedi.
nasıl gelmedi?
Nereye yayın? Abi ekranlar diyeceksin, ekranlar.
Tamam ekran ver dedim ben de zaten.
Hayır ekranlar.
Bek tekrar yap.
Tamam ekran paylaştım ben şu anda.
Kapat.
Ha bak görünüyor bak.
Sen bir tane ekranı paylaşıyorsun.
Evet şu anda görünüyor.
Ama bak. Bak yine dedim. Aynısını. Sen de gözük. Ha tam geldi.
Ha, yayın duraklatıldı diyor ama.
Çünkü altta attın abi başka bir uygulamaya.
Ha, sen şey scooter gibi biraz daha 155'lik.
Aynen. Ha, görüyor musunuz şu an yayını? Anam Netflix açtık ya.
Abi bak. Sen belli bir.
Heh.
Ha bak şu anda görüyorum.
Hı.
Ama sen başka bir sekmeye geçtiğin an benden geçiyor.
Oğlum bende iki tane mi açık o zaman?
Abi sen bir tane ekranı paylaştığın için
Hayır tek açık.
E,
bir
Abi şöyle bir şey
tamam.
tane ekranı paylaşıyorsun.
var.
Onu kapat.
Mesela
Kapat o yayını.
Şunu mu? Tamam.
ekranlarda genel yayın aç.
Discord yayını.
Kapattım.
Heh.
Tamam.
Şimdi ben seni izliyorum şeyden, YouTube'dan.
Ha, ha.
Ekran paylaştı. Uygulamalar değil de ekran de.
Ekranlar var burada.
E, tamam gördüm ekran paylaş.
Bak,
Evet.
Hayır. Yayına bir gelsin geç görüyorum çünkü.
Hı.
bak aşağıda ekran paylaşımı var ya.
Abi senin OBS'te bir sıkıntın var.
Yo.
Abi renkler çok tuhaf.
Ekranlar var bak, yukarıda ekranlar var. Ekranlar var bak.
Ha.
Uygulamalar, ekranlar.
Şu. Screen diyor doğru mu?
Bilmem.
Yok yok. Bak uygulamalar, ekranlar.
Evet.
Ekranlara girelim.
Tamam ekranlardayım. Screen 1 çıkıyor.
Screen 1'e tıklayacaksın.
Evet, Screen 1.
Heh,
Screen 1.
Go live diyeceksin.
tamam.
Screen 1.
Peki niye benim orada kaynakta 1080 görünmüyor? Nitro ile aç diyor orada.
Abi o öyle.
Evet, o nitro olması lazım.
Hmm.
Para harcıyor.
Ona da ayrı para veriyorsun.
Barayla diyorsun yani.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Heh, bak alacağım en işte kısa zamanda bu.
Abi ben ya, motor sevmiyorum.
Oğlum ben de sevmiyordum ona bakarsan.
Motor benim de ilgimi çekmiyor.
Anlatabiliyor muyum? Ben de sevmiyordum ama şimdi motorla gelip gittiğim için devamlı
Abi motorun zevki ne?
çok. Vallahi çok zevkli.
Ne?
Bak fiyatı görüyor musunuz?
Ne ne? Ne? Hayır, ne yapabilirsin?
Çok şey yapabilirsin. Niye oğlum, mantıklı düşün.
Mesela
Araba var. Mesela trafiktesin. 2 saat trafikte bekliyorsun. Ama motorda öyle değil. Çat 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 aralardan geçiyorsun.
abi seni İstanbul'da yaşadığın için öyle düşünüyorsun.
Ya yapma gözünü seveyim ya.
Evet. Evet. Gerçekten Erhan abi o yüzden öyle düşünüyorsun.
Evet,
Bizim buralar çok sakin. Bizim burada trafik beklemezsin. Çat çat geçersin.
bizim burada motor sıkıntı.
Aynen. Önünü çok çabuk kırıyorlar.
Ah bak yeşil benim rengim kalsın öyle.
Yeşil değil.
Aa,
Şimdi şey yaptım komple. Arka planı kaybettim.
olmadı böyle.
Niye?
Ben yeşil rengi seviyorum.
Yeşil olmaz oğlum, öyle durur mu lan?
Dur mis gibi.
Arka planı yeşil mi atayım? İyi tamam, atıyorum ha.
Yani bizim buralar çok sakin yani.
Ah, yeşil atamıyorum.
Olmuyor.
Şeyden dolayı.
Ama Yunus şöyle bir şey var kanka.
Yeşil böyle
Biz bilmiyorum 2 sene veya 1,5 sene Gölün oraya taşınabiliriz. Belki bir ihtimal.
Nereye?
Niye?
Bile.
Ne, İstanbul'a mı?
Yok hayır.
Budur.
Hani belki oraya bir taşınabiliriz. Öyle bir durum var.
Niye diyorum taşınabiliriz?
Nereye nereye?
Bizim şehirde abi.
Ha.
Gölün orası.
Hayırlısı olsun ya. Allah utandırmasın.
Ben buradan ayrılmak istemiyorum da.
Ha. Hayırlısı olsun kardeşim. Allah utandırmasın.
Ya ben büyük ihtimal Kıbrıs'a falan kaçacağım.
Gölün oralar çok güzel abi de. Hani bayağı iyi yerler.
Ne güzel be.
Oğlum gölün oralar güzel. Yalan değil.
Ne güzel.
En azından ev. Bak ev konusunda bir şey söyleyemem.
Ha. Başka?
Bahçe,
Başka.
internet. Bizim burada internet daha fazla yükseltemiyorum ya. Sizde bak, sizin tarafta yükseltebiliyorsun diye biliyorum.
Orada da hayır, bizim orada maksimum 35 var. Sizin orada da maksimum 35 var.
Ee,
Ama 16'dan yukarı çıkmıyor.
Ama bak sen boş ver Türk Telekom bilmem ne taahhüt bedelini de ödüyor bak diyeceğim firma. Ona geçsen çok güzel olur.
Ne? Türknet.
Türkler aynen.
bak
Taahhütü bilmem neyi de ödüyor.
bak hız testi yapıyorum.
Tamam. Abi beynim bulandı Allah aşkına, ekran açık kalsın ya.
Görüyor musunuz ekran açtığımda?
Ben seni YouTube'dan izliyorum abi.
Ha, tamam öyle yapın ya. Ha.
Abi yine paylaşamadım.
Bak. Aynı dediğiniz gibi yaptım oğlum.
Evet dediğimiz gibi. Ha şimdi düştü galiba.
Hani
Ha ya geç geliyor biraz ya.
hız testine bakalım.
Oluyor oluyor.
Bak.
Kaç bit alıyorsun şu an mesela? 50, 60.
Böyle tam ben
92.47.
şeyden. Ben yapayım mı?
İşte benim internetimden dolayı yayınlara pek fazla şey yapamıyorum.
Şey yapıyorum. Discord'daki ekran paylaşımını kapatıyorum. Şeyden YouTube'dan bak.
Tamam.
Ha, kapattım. Tamam kafam bulanmasın Yunus. Daha açmıyorum. Bebe. Yarın bana söyleyin kaçta gireceksiniz?
Sen de
Vallahi belli olmaz. Yarın yasak var.
vallahi bu sabah ben
Ya bana yasak yok oğlum, o işi geçin. Ben yarın izinliyim zaten.
Zaten
Yarın evdeyim ben.
bak bak benim ekranıma bak.
Ha dur.
Sen bunları kapatayım da internet yemesin, nasıl şey ölsün.
Söyle.
vallahi benim de internetim olsa
Açtın mı?
Bekle.
ben vermeye razıyım yani.
Hemen hallediyorum abi.
Yeter ki yüksek olsun ya.
Şöyle yapayım.
Türknet burada var mı kanka bizim burada?
Var var.
Var mı?
Bak abi.
Dur geleyim. Gelmedi abisi. Dur.
Ekran gelmedi mi?
Yok. Biraz geç geliyor ya.
Bak bende var kanka internet.
Bende var gözüküyor.
Sende görünüyor da biraz geç geliyor. Ha, dur yanlış yere tıklamışım ya. Heh tamam. Yayında diyor daha gelmedi hala.
92, 92, 93,
Oğlum bir dakika lan. Ben bir dakika benim torrent mi açık ya?
93, 94,
94.
Bir dakika.
Kanka en fazla 94, 95'i gördü.
Bir dakika.
95. Oha, upload neden bu kadar düşük?
Bitrate hızı.
Şey canlı yayındasınız ya Discord'da da bağlanabiliyorsunuz. Ondan dolayı.
Abi upload 4.
Valla ben Türknet burada varsa ben bilmiyordum Türknet'in burada olduğunu.
Abi şey.
Sen aç bakayım kaç yatıyorsun?
Ne?
Sizin yayınlarınızı göremiyorum ha. Aç bakayım bir daha yayın.
Abi valla gerçekten aklınız varsa Türknet'e geçersiniz. Ben de öyle yaparım büyük ihtimal.
Ya yok oğlum ya. Ben Vodafone'dan şikayetçi değilim. Ha aç bakayım Yunus. Heh, çok güzel oğlum.
Ya Türknet neden öyle biliyor musun abi?
91 aynı benimki de aynı.
Evet. 93.
Yunus'un 95'ti.
94 gördüm işte. Upload düşük ama biraz şu anda.
Dur bakayım.
Şöyle söyleyeyim, Türknet çok çok hızlı abi. Türknet bayağı hızlı.
Tamam.
Bak upload böyle. O da yayın günü.
Bak benimki 5.90'dı farkında mısın? Ama bak şöyle söyleyeceğim. Sizinkiler kablodan mı bağlı, Wi-Fi'den mi bağlısınız?
Kablo.
Kabloyla bağlı.
Tamam benimki Wi-Fi'den bağlı. Kablodan bağlandığımı düşünün.
Ama şöyle, sen de şöyle düşün.
Abi ben odadan buraya kaç metre var o? 25-30 metre kablo taşıyorum.
Fark etmez ki. Düşmez ki o. Önemli değil ki.
Güzel.
Düşüyor düşüyor. Düşüyor. Upload hızına ve yani etki ediyor.
Abi ben kabloyu bir veriyorum. Makine gibi.
Valla ben kablodan bağlandığım zaman 130-140'ları görüyorum.
Kabloyla bağlanma.
Yani işte kablo daha hızlı çünkü.
Ama bak ben de şeyde şu anda 5G'yi görüyor bak.
Allah'ım benim keşfetim ne güzel öyle.
Ya ben TürkNet bağlatırım buraya. TürkNet çünkü daha güzel
Ve daha ucuz.
ve daha güzel.
Ne kadar ödüyorsun diyelim.
Abi Türknet 60 lira falan. 60 lira falan.
Kaç megabit?
35 megabit.
Oğlum ben 100 megabit alıyorum. 87 lira ödüyorum.
Ama orası İstanbul abi.
Ama orası İstanbul, orada altyapı var.
Ama ben eskiyim.
Burada
Ben eskiyim bir de. Millet bağlatmaya kalksa 200 liradan aşağı değil.
abi şu biz burada şey var. Burada da sıkıntı altyapı yok.
Hmm.
Abi sana şey mi?
Hı.
Bizim mahallede 50 alan bir kişi var.
Hı.
O da artı olarak kaç bin liraya, 20-30 bin liraya böyle özel bir şey yaptırdı. O 50 megabit alıyor. Sen düşün artık olayı.
Bir de para vermiş 50 megabit.
Yani çıkmıyor çünkü daha yüksek.
Ne kadar saçma ya.
Kim oğlum o?
Ege ya oğlum boş ver onu.
Hadi be.
Oğlum
Kaçta yatıyorsunuz çocuklar? Ben sahura geçeceğim.
sen geçeceksin geç abi, biz buradayız.
İyi tamam. Bana bir şey diyor musunuz? Ben yarın izinliyim.
Allah'a emanet.
Tamam mı? Bana haber verin. Ona göre açarım.
Ben de izinliyim.
<laughs>
Yarın bir market işleri var. Onları halledeceğim.
Tamam.
Ondan sonra dersiniz. Gerçi benim bir tane cıppırık var. O rahat bırakmaz beni ama. Neyse bakacağız artık. Ondan beraber girerim.
Olur abi hiç sıkıntı yok.
İyi bir şey diyor musunuz çocuklar?
Allah'a emanet abi.
Yok abi. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Tanıştığıma memnun oldum Yunus. Bana da az takipçi at Twitch'ten.
Atarım ben sana.
Aşağıya şey atarım ben ya.
Ha.
Aşağıya link atarım.
Bana şey yapın ya. Ben bir ara Twitch'ten atayım da bana baskın atın.
Attırmak istemem. Olur.
Bir de yeni
5 dakika sonra kanalı.
YouTube'dan videolar falan atacağım. Bakalım.
Abi 5 dakika sonra kanalına bir bak, tamam mı? Haberin olsun.
Bir şey diyeceğim abi.
Ha,
Ben şey yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım onu?
ne abisi?
Şu go-kart. Ben go-kart yapacağım.
Hı,
Kendim.
tamam.
Ben go-kart üzerinden yayın açacağım.
Tamam, şeyden bahsediyorsun.
Bence gayet güzel fikir.
Ya olabilir oğlum, olmaz diye bir şey yok.
Yapan yok çünkü bunu.
Şimdi bir tane kask takacaksın, tamam mı? GoPro'yu takacaksın kaska.
Kas. Hı. GoPro GoPro sponsor.
Şöyle bir şey var ama bak. Canlı yayın açamıyorsun YouTube'dan. YouTube'dan mı açacaksın, Twitch'ten mi?
Twitch.
Twitch'te peki GoPro'yu bağladığın zaman GoPro'dan Twitch'e yayın atabiliyor mu?
Atıyor. Wi-Fi diyor.
Ha tamam, o zaman sıkıntı yok. Eğer YouTube'dan atacaksan canlı yayından açmıyor. 1000 aboneye ulaşamadığın takdirde açamıyorsun.
Ama şeyde mi?
Telefonda.
YouTube'da mı?
Aynen.
Saçma bir şey.
Ben mesela şu anda canlı yayını şeyde, bilgisayarda açıyorum. Mesela atıyorum e,
Şey desem ne olur abi, TikTok'ta açacağım. <laughs>
o içeriğin varsa atarsın oğlum.
Son şey değil mi abi? TikTok'a başlamak lazım.
TikTok asla girmem.
Abi ne yapacaksın biliyor musun?
Ha,
Adamın bir tanesi yapmış.
hı,
Başta adam TikTok'a başlıyor. Böyle değişik değişik videolar paylaşıyor.
hı,
Adam böyle 3 gün mü 4, 3 4 haftada böyle çok bayağı ünlü oldu. Binlerce böyle yüz binlerce takipçisi oldu. Tamam mı?
hı.
Ondan sonra adam video paylaştı. Ben dedi Twitch'e başlıyorum.
Evet.
Sen düşün olay ne olmuştur.
Kaç beğeni almış?
Yani
Daha doğrusu kaç kitlesi var?
Abi yaklaşık böyle bir 500-600 bin kadar.
Sen ciddi misin ya? Vallahi biz malız ya.
TikTok kitlesi o kadar.
Vallahi biz malız ya.
Böyle bir şey yapsak bence böyle bir şey yapsak gayet güzel olur. TikTok'ta büyümesi hızlı.
Var mı sizin oralarda go kart?
Yok abi.
Hmm,
Yaparız
diyorsun.
diyorum.
Bak mesela benim anlatmak istediğim şu. Mesela motor alıp da hani böyle gezme, tura atma, atıyorum.
Abi bir şey diyeyim mi?
Mesela uzun yola çıkma, uzun yol. Bunları yapabilirsiniz.
Abi ben zaten şey de yapacağım. Bu sene ya bu sene mi hatta yazın sonuna doğru büyük ihtimal go kart yapmış olurum ben. Hatta o kadar bile sürmez. Ama böyle
Oğlum go kart şey değil mi ya? Hani böyle küçük böyle benzinli arabayı biniyorsun da yarış yapıyorsun, o değil mi?
evet o abi de hani onun daha böyle gelişmiş versiyonu bir 250 cc kadar.
Ha. Mesela oha oğlum, ne yaptın?
hmm.
İşte.
Şey mi? Ara bağlantı mı attın Celal?
Evet.
Dırırt mı yaptın?
Şu bir tane neydi o ya? Honda bir şey bir şey. Honda Civic'çilerin böyle şeyi var ya. Vites düşürmesi.
<laughs> Onu mu diyorsun?
Benim en çok izlenen klibin yani bir saatlik Twitch yayını 26 görüntülenme var.
Geliyor, hazır mısınız?
Kimi?
Ne yapayım?
Abi sen salon yap.
Aynen. Yoksa aç kalacağız lan.
Hadi afiyet olsun. Vallahi konuşayım o ayağına. Orucumu affetme.
İyi, hadi öpüyorum sizi. O go kart muhabbetini de bakarız bir ara.
Bay bay. Abi go-kart'ı şey düşün ya. Formula 1 gibi.
Emre'de numaram var. Numaramı kaydet.
Tamam.
Tamam.
Ben tek ben telefon kullanmıyorum pek de. Hallederim.
Bana nasıl ulaşacaksın?
Tamam abi. Ulaşırız.
İyi, hadi bakalım. Hadi öpüyorum sizi. Kendinize iyi.
Arkadaşlar falan da diyor sen istediğin zaman ulaşabiliyoruz diyor.
Hmm.
Sen bize ulaşıyorsun, biz sana ulaşıyoruz.
<laughs> Şey yapın oğlum. Bana destek verin. YouTube'a biraz.
Olur olur. İkisinin de linki bio'ya koyarım.
Tamam. Tamam.
Daha iyi olur.
Hadi öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Yayınımı izlediğiniz için, abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum çocuklar.
Sıkıntı değil. Zaten biz size sadece.
Hadi Allah.